Merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Katina destesiyle ilgili son günlerde yoğun bir talep geldi. Bu talebi değerlendirmek istedim ben ve bu sefer size desteden bir açılım yapmak istedim. İlişkimde şu anda yaşanan sır ne? Gizli saklı şeyler neler? Bilmem gereken şeyler neler? Neyi bilmem gerekiyor bu ilişkinin içinde? Sorularınıza cevap niteliğinde bu açılımı gerçekleştiriyorum. Sizler eğer bana ulaşıp özel açılım yaptırmak arzu ederseniz Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım sayfanın açıklamalar kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşma şansınız olur arkadaşlarım. Sayfama da hala abone olmadıysanız abone olup gönderilerimi paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi Boğa burcu arkadaşlarım için ilişkimde bilmem gereken şey ne, sırlar neler? Bunları öğrenmek için bu açılımı gerçekleştiriyoruz. İlk kartımız Güneş kartı. Güneş güzel bir kart. Boğa burçları artık şansınızın döndüğünü söylemek mümkün. Kaderinizde iyiye giden bir takım gelişmeler var. Sizler iyi şans ve olumlu kader açılarıyla olumluya doğru giden bir gidişat var. Şu an güneşin ışığıyla aydınlanacağınızı söyleyebilirim. İlişkinizde bir takım ihanetler, yalanlar olmuş olması olası. Rakipleriniz olabilir. Bu ilişkide üçüncü şahıslar olabilir ve size rakip olabilir. Ya da üçüncü şahıslar tarafından bir takım düşmanlıklar görmüş olmanız olasıdır. Öç alma, intikam alma duygularıyla size yaklaşan insanlar olması mümkündür. Bunlara karşı dikkatli olmanız gerektiği söyleniyor. Bazı düşmanlıkları fark etmelisiniz. Etrafınızda dönen dolapları hislerinizi ön plana alarak ve bu yolda ilerleyerek size düşmanlık etmek isteyenleri sezmelisiniz diye düşünüyorum. Bir takım, evet, etrafınızda hoş olmayan bir negatif enerjinin döndüğünü söyler bu kart bize. Yılan. Kapı kartı çıkmış. Bu bize itibarınızın artacağını, iyiye doğru yine bir gidişi temsil eder. İtibar ve saygı kazanacaksınız toplum içerisinde ya da bu ilişkinin içerisinde itibarınızın artacağını söylemek mümkün. Yani saygı kazanacaksınız, partnerinizin size olan saygısının artacağını söyleyebiliriz.
Kazananın siz olacağınızı söylemek mümkün. Yani şuradaki bir rekabet ortamı var ya arkadaşlar, üçüncü şahıslarla bir rekabet ortamı olabilir ilişkinizde demiştik. Yani birileriyle böyle bir partneri elde etmek adına bir takım rekabet duyguları içerisindeyseniz eğer, kapı kartı bize bu rekabet ortamında kazananın siz olacağınızı söyler. Ve bu hayrınıza olacak der. Bunu bilmeniz gerekiyor. Yüksek bir mevkiyi ifade eder. Yani bu ilişkinin içerisinde partnerlik duygusunda sizin ön plana çıkacağınızı, diğer rakiplerinizi ekarte edeceğinizi ve ilerleyen yolda sizin itibar kazanacağınızı söylemek mümkündür. Mesela partneriniz var, üçüncü şahısların etkisinden kurtuluyorsunuz, onların düşmanlıklarını ekarte ediyorsunuz, güneş gibi parlıyorsunuz ve bu ilişkinin içerisinde evlilik yoluna gidecek olan sizsiniz. Yani bu partnerinizle bir evlilik yolundan gideceğinizi, bir kapıdan içeriye gireceğinizi ve o yolda devam edeceğinizi söyler. Tagral, evet. Tagral nasıl bir karakter biliyor musunuz arkadaşlar? Bu otoriteye sahip bir adam. Biraz bencil bir kişilik olabilir, evet, ama bir otoritesi olan, patron konumunda olabilir, kendi işinin sahibi olabilir, iş konularında başarılı bir adam olabilir. Yakut'un hükümdarı. Yaş olarak sizden yüksek, yaş, birkaç yaş daha sizden büyük olabilir ya da olgun bir erkek olabilir. Şimdi ilişkide bir takım emekler vermişsiniz. Bazı fedakarlıklar yapmışsınız ve bu döktüğünüz gözyaşlarının, yapmış olduğunuz fedakarlıkların, çektiğiniz acıların karşılığını alıyorsunuz anlamına gelir Tagral. Bazı boğa burcu arkadaşlarım için partnerin ateş grubundan olması olasıdır. Mesela koç, aslan ya da yay burcundan olması yüksek ihtimaldir. Bu bazı boğa burcu arkadaşlarım için tabii ki geçerli. Daha çok aslan burcu erkeğini <coughs> karakter olarak sembolize eder. Evet, bu kişi bir otoriteye sahip ya da ilişkide otorite konumundaki bir karakter olabilir. Yani ilişkinin içerisinde sözü geçen, benim dediğim olacak diyen ve üzerinizde hakimiyet kurmaya çalışan bir partnerin olduğunu söylemek mümkün. Kişilik olarak bahsetmek gerekirse Tagral'dan biraz narsist, kendini beğenen, bencil bir kişi. Felsefik konuşmalar yapıyor olabilir size karşı. Yani felsefik konuşmalar yapıyor. Size üstünlük sağlamak adına dedim ya, otorite kurmaya çalışan ilişkide kişi.
Bunu felsefeyi kullanarak bunu yapmaya çalışıyor olabilir. Aslında coşkulu ve sabırsız bir kişilik. Bir an önce harekete geçmek istiyor. Yani o ateş enerjisi, coşkulu, bir an önce harekete geçmek isteyen sabırsız kişilik yapısını temsil ediyor. Sürekli pofpoflanmak ister Tagral. Mesela ilişkideki partneriniz olduğunu varsaydığımız zaman Boğa burcu arkadaşlarımın pofpoflanmak, övgü almak isteyen bir partner olduğunu söylemek mümkün. Fakat şöyle de bir durum var. Bencil bir kişi ve şey yapıyor. Mesela her şeyi burnunuzdan getiriyor olabilir. Atıyorum onu giydin, giyme. Bu şekilde davrandın. Arkadaşlarım için de şu şekilde hareket ettin. Böyle davrandın. Şöyle yapma, böyle yapma. Yani sürekli bu ilişkinin gidişatında sürekli bir şeyleri burnunuzdan getirmeye çalışan bir tip olabilir. Size hayatı zehir ediyor olabilir. Böyle hissettiriyor olabilir. Hayal kurmayı seven bir adam. Parasal açıdan Yakut şey yapabilir. Şans oyunlarında falan şansı yüksek bir kişilik olabilir mesela. Çok ballıdır bazı insanlar. Mesela bir işte iddia oynuyordur. Birkaç kez üst üste ikramiye kazanır gibi. Bu yönden şansının bol, bol olduğunu söylemek mümkün. Böyle bir karakter. Ballı bir kişi. Derviş kartı çıkmış arkadaşlar. Bu bize gerçekleri söyler. Der ki bu kişi sizin için doğru kişi der. Yani doğru bir yolda olduğunuzu, sizin için bu insanın doğru bir insan olduğunu söylemek mümkün. Geleceğe yönelik iyi ve doğru kararlar alacağınızı söyleyebiliriz. Aslında Tagral karakter olarak böyle şeyler sergilese de bu felsefi konuşmalarla sizi işte dünyayı zehir eden ya da yaptığınız her şeyi eleştiren bir karakter olsa da arkadaşlar, aslında sizin kendisinin hayatındaki yerini biliyor ve aslında ileri görüşlü bir kişilik. Yani ileride hayatımda bu insan şu konumda olacak benim hayatımda diye zaten bunu bilen bir kişi. Bunun yerini de hazırlıyor aslında ama yine yapacaklarından geri kalmıyor demek mümkün. Ama kesinlikle sizin için doğru bir partner olduğunu, şu an bu kişinin sizin için doğru insan olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Yelkenli kartı bir yolculuğu temsil eder. Partnerle birlikte çıkılacak olan bir yolculuk, bir tatil ama iyi şansı temsil eder. Partnerle bir yolculuğa çıkabilirsiniz, bir tatil yapabilirsiniz. Bu seyahat deniz üzerinden yapılacak bir seyahat olabilir. Mesela bir tekne turuna çıkabilirsiniz. Gemiyle bir deniz aşırı bir seyahat yapabilirsiniz. Deniz üzerinden, deniz kıyısından gidilecek bir yol olabilir. Yeni fırsatlar çıkacak karşınıza. İyi şansa doğru açılan yollar mevcut bu ilişkide. Bir sürü yenilik yaşanacak. Mesela çok fazla değişiklik olacak ilişkinizin içerisinde arkadaşlar. Tagral dedim ya, hayatınızda aslında kendi hayatında sizin yerinizi çok iyi bilen bir karakter. Yani ilerleyen zamanda, ilerleyen yıllarda bu kişi benim hayatımın burasında olacak diyen ileri görüşlü bir adam. Evet, size hedef alan ve sizi mutlu etmeye yönelik bir takım aksiyonlar alacağını partnerinizin söylemek çok mümkün. Burada sadece bilmeniz gereken, ilişkinizdeki bilmeniz gereken gizlilik ve sır ne diye soracak olursanız eğer yılan kartına dikkat etmemiz gerekiyor burada. Bir intikam duygusuyla size yaklaşmaya çalışan insanlara ve çevrenizdeki rakip konumundaki insanlara ve size kötülük yapmaya çalışan düşman konumundaki insanlara karşı gerekli tedbirleri alır. Onları ilişkinizden uzak tutmayı başarırsanız eğer son derece mutlu bir ilişki yolu gözüküyor arkadaşlar. Evet, boğa burçlarım için de böyle. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Abone olun lütfen. Sizleri seviyorum.